Albay Yaşar, Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar komutanım.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Sizleri sormalı. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Geri! Dön! Uygun adım! Marş!
Çekiyoruz efendim.
Büyük Atatürk, Sayın Genel Başkanım, ulusal bağımsızlığımızın diplomatik alanda tescili olan Lozan Barış Antlaşması'nın 102. yıl dönümü bizlere emanet etmiş olduğunuz Cumhuriyetimizin kurucu değerlerine olan sarsılmaz bağlılığımızla, saygıyla ve minnetle anıyoruz. Sevr ile dayatılmak istenen parçalanmış bir Türkiye yerine İsmet İnönü önderliğindeki heyetin diplomatik zaferiyle milletimizin egemenliği tüm dünyaya ilan edilmiş, bağımsızlığımız uluslararası hukuk önünde tescillenmiştir. Millet iradesine dayanan Cumhuriyetimizin temellerini atan, ulusal hayatımızda bir direnişin, yeniden doğuşun sembolü ve ülkemizin tapu senedi olan Lozan Barış Antlaşması'nın yıl dönümünü her yıl aynı bilinç ve kararlılıkla anacağız. Cumhuriyetimizin temel ilkelerini kararlılıkla korumaya devam edeceğiz. Karşımıza çıkan her engeli daha büyük bir dirençle aşma azmindeyiz. Bu büyük kazanımın mimarı olan başta İsmet İnönü olmak üzere tüm heyet üyelerini, silah arkadaşlarınızı ve şehitlerimizi rahmetle anıyor. Aziz hatıranız önünde saygıyla eğiliyoruz. Yaşasın tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti, sonsuz şükran ve minnetle. Ruhunuz şad olsun. Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı.
Tören bitmiştir. Arz edin. Sol.